Mehmet Fetgeri Şoenü. Kafkas Diasporası Saha Araştırmaları için Teknikler ve Öneriler. Kafkasya Seyahatnamesi Aras'tan Volga'ya Adım Adım Kafkasya. Hasan Yılmaz, Nihat Kaşıkçı. Şövalye Taitbout de Marigny'nin Çerkesya Seyahatnamesi. Kuban-Maykop Kültürleri ile Eski Anadolu Kültürlerinin İlişkileri. Kafder Çorum Paneli Tebliğleri. Kafkasya Çemberi. Sözün anlamını yitirdiği yer. Nur DOLAY. Sovyet Tarihçiliğinde Şamil. Moşe Gammer. Çeçen, İnguşya halkıyla Rusya arasındaki ilişkiler. Yavuz Ahmadov. Kuzey Kafkasya 1917-1970 Barasbi BAYTUGAN. Bir Çağa Tanıklık Son Ubih. Tarihi Anı Roman. Bagrat SHİNKUBA. Kafkasya'da Birliğin Zaferi. Musa Şenube. 1829 Edirne Muahedesi'nden sonra Osmanlı Devleti'nin Çerkes politikası. Kurtuluş Savaşı'na kadar Osmanlı gerilla teşkilatlanması. Kafkasya'da ve Osmanlı hizmetinde Berzek ailesinden tanınmış kişiler. Kazım Berzek. Son Ubih. Bagrat SHİNKUBA. Kafkasya üzerine 5 konferans. Kafkas Kültür Derneği Yayınları. Çeçenistan Gerçeği. Çeçenistan'da gelişen olayların tarihsel arka planı. Dünden Bugüne Kuzey Kafkasya kitabından ayrı basım. Sovyet tarihçiliğinde Şamil, Moşe Gammer.
Sürgünde Kafkasya Kültür Eğitim Dizisi 1. Kafkas Kültür Derneği. Çerkez Özdenleri Üç Perde Melodram Ahmet Mithat Efendi. Serhanların Kaderi Çeçen Dramı Doktor Harun Han Remzi Öztürk. Hepsi sürgünü, idamı göze aldılar. Zulme boyun eğmediler. Burhan Bozgeyik.